Merhaba Oğlak Burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bunun için 5 kart seçeceğim. 5 köşeli yıldız şeklinde açtığımız için bu adı almış bu açılım. Aşk hayatı ile ilgili, iş hayatı ile ilgili tavsiyeler alabiliyoruz bu açılımda. Aynı zamanda bugünlerde hangi değişim dönüşüm konularını yaşayacağız? O konuda da bilgi alabiliyoruz. Evet. Tabii ki öncelikle gündeminiz nedir? İçinde bulunduğunuz durum nedir? Ona bakacağız. Evet. Bir haber alacaksınız ve hızlıca da harekete geçeceksiniz gibi duruyor. Bu herhangi bir konuda olabilir tabii ki. Yani iş hayatıyla ilgili de olabilir. Yapılması gereken işlerinizle ilgili, sorumluluklarınızla ilgili de olabilir. Ama başka konular da olabilir. Hızlıca harekete geçirecek bir haber olacak bu yani. Yola çıkmış ve size ulaşacak en kısa zamanda, o şekilde gözüküyor. Evet, şimdi tabii ki bundan sonraki konu ne olacak? İkinci kartımızda onu göreceğiz. Aynı zamanda aşk hayatınızda, duygusal ilişkilerinizde size verilen tavsiye nedir? Ayrıca onu da görmüş olacağız. Evet. Para yedilisi. Sonraki, yani aldığınız haberden sonra gerçekleşecek olan olay öncelikle. Şimdi para yedilisi bize sabırlı bir bekleyiş içinde olmamız gerektiğini söylüyor. Siz bir girişimde bulunabilirsiniz ya da bir kişiye soru sorabilirsiniz ve bunun dönüşünü, sonucunu hemen almak isteyebilirsiniz. Ama bunun sonucunu hemen alamayacaksınız. Biraz beklemeniz gerekecek ama belirli bir sürenin sonunda o cevabı, o geri dönüşü alacaksınız. Yani havada kalmayacak bu. Sonuçlanacak yani onunla ilgili bir konu. Şimdi para yedilisi aşk hayatıyla ilgili de, duygusal ilişkilerinizde de size tabii ki verdiği tavsiye gayet açık. Sabır göstermeniz, yani belki de olmasını istediğiniz şeylerle ilgili, isteklerinizle ilgili sabırsız davranıyor olabilirsiniz. Hani beklemek sizi sıkıyor ya da yani size iyi gelmiyor olabilir. Yani hemen ne istiyorsanız o olsun, gerçekleşsin istiyor olabilirsiniz ama hani size tavsiye edilen burada sabırlı olmak. Yani sabırlı olduğunuz takdirde yani istediklerinize ulaşabileceksiniz. İstediğiniz şeylere, yani istediğiniz şeyleri elde edebileceksiniz. Ama siz sabırsızlık gösterdikçe bu istediğiniz şeyler gerçekleşmeyecek diyor yani.
Yani sizin dediğim gibi kilit noktanız bu duygusal ilişkilerinizle ilgili olarak. Evet, gelelim sonraki gelişmeye. Burada onu göreceğiz. Aynı zamanda iş hayatında size ne gibi bir tavsiye veriliyor ona da bakmış olacağız. Evet, para şövalyesi. Şimdi para şövalyesi 40 yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Üretken biridir bu, pratiktir, sempatiktir, keyfine düşkün, dayanıklı, dürüst bir insandır. Bu özelliklere sahip biriyle bir iletişiminiz, paylaşımınız, diyaloğunuz olabilir. Haricinde çalışkanlıkla geçirilen bir atmosferi de anlatır. Önünüze birçok iş gelebilir, yapmanız gerekiyordur bunları. Ya da bir iş vardır ama zahmetli ve büyük bir iştir. Ama siz bunları nasıl yapılması gerekiyorsa layıkıyla yapıp arkanızda bırakacaksınız. Yani kendinizi hatta bu işleri yapmış olmaktan dolayı son derece mutlu ve huzurlu, rahatlamış hissedebilirsiniz yani. Hani sıkıntı duymadan yapılması gereken işleri tıkır tıkır hepsini bitirip arkanızda bırakacağınız güzel, çalışkan bir atmosferiniz de olabilir yani. Şimdi gelelim iş hayatında size nasıl bir tavsiyede bulunuluyor konusuna. Elbette burada bahsettiğimiz, bu insanla ilgili olarak bahsettiğimiz konular size tavsiye olarak veriliyor olabilir. Mesela üretken olmak, işte pratik olmak, yani işlerin pratik yolu nedir acaba? Bunlara odaklanmak mesela sizi daha başarılı hale getirebilir. Ya da yani iş hayatında yine ya da sorumluluklarınızı yerine getirirken bunları belki de yani sevimli bir hale getirmek, bu da olabilir. Yani bunları sırf görev ve sıkıcı işler gözüyle bakmayıp hani acaba buradan ne gibi hani olumlu ve hoşa giden konular neler olabilir? Hani bunlar üzerinde de düşünebilirsiniz mesela. Bu da size yine tavsiye edilen konulardan biridir diyebiliriz. Dürüstlük yine aynı şekilde. Ve tabii ki çalışkan bir atmosfer, yani işlerinizle ilgili, sorumluluklarınızla ilgili konuları yerine getirirken her zaman hani bunların bitirilmesi, tamamlanması noktalarında belki de hani sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir işi bir noktaya kadar getiriyor ama ondan sonra mesela bir hani hevesinizde, isteğinizde bir kayıp ortaya çıkıyor olabilir.
Hani onları kaybetmemek, yani sonuna kadar işi sonuna kadar aynı gayretle götürüp bitirmek, tamamlamak. Yani yarım bıraktığınız belki de birçok işiniz olabilir yani. Hani bunlara dikkat edin. Başladığınız işleri de başladığınız enerjinizle aynı şekilde devam ettirip sonuçlandırın. Hani buna dikkat edin diyor para şövalyesi. Evet, gelelim dördüncü kartımıza. Burada değişim dönüşüm konularını göreceğiz. Bu olay esnasında ya da sonrasında sizin bakış açınızda bir değişiklik olduğunu, sizde bir farklılaşma olduğunu görebilirsiniz. Evet, Kılıç Prensi. 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor Kılıç Prensi. Aklını mantığını kullanan, kibar, net tavırları olan bir kişidir. Böyle biriyle bir iletişiminiz, diyaloğunuz, paylaşımınız olabilir. İşte bu iletişim esnasında belki de birbirinize söylediğiniz şeylerle ilgili olarak hani, ya da öğrendiğiniz bazı şeyler olabilir tabii ki bu diyalog esnasında. Orada yani bir şeylerin sizde değiştiğini, bir konuyla ilgili olarak bakış açınızda bir farklılaşma olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki Kılıç Prensi fikir ayrılığı da demektir. Bu insan dışında da olabilir yani bu fikir ayrılığı. Bir fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Ve burada tabii haklı olan taraf siz olacaksınız. Yani ama bunu da karşı tarafın kabul etmesi yine kolay olacak ama sizin bir kez daha kendinizi soğukkanlı bir şekilde sakince, sinirlenmeden ifade etmeniz gerekiyor. Yani fikir ayrılığı olduğu için belki küçük bir gerilim yaşanabilir yani o esnada. Ama siz bir kez daha kendinizi ifade ederseniz zaten o gerilim de bir anda ortadan kalkacak. Mesela işte fikir ayrılığı konusunda belki de bir bakış açısı farklılığı sizde olabilir. Ya da tavrınız mesela her zaman belki de yani o konuyla ilgili bir fikir ayrılığı yaşadığınızda hani sinirleniyordunuz ya da olumsuz tepkiler veriyordunuz ama bu defa mesela hani tepkiniz biraz daha soğukkanlı olacak ve daha sakin bir şekilde kendinizi ifade edeceksiniz mesela. Hani bunu da fark edebilirsiniz yani. Şimdi bakın, değnek sekizlisi en başta çıktı. Şimdi bu kart aslında yönü itibariyle de bize bazı şeyler söylüyorlar. Yani değnek sekizlisinin Yan tarafında ve altında. Yan tarafında yine aynı şekilde geliş ve gidiş yönü açısından hani bazı mesajlar da veriyor, onu da söyleyeyim. Mesela bu haber buradaki konuyla ilgili olabilir. Mesela buradaki insanla ilgili ya da işte bu fikir ayrılığının odak noktası olan kişiyle ilgili olabilir mesela. Ve nereye gidiyor? Para şövalyesine doğru gidiyor. Yani burada işte bu konuyla ilgili belki de bir haber alacak ve ondan sonra da çalışkanlıkla bu işleri bitirip tamamlayacaksınız belki de ya da bir diyalog geliştireceksiniz burada bahsettiğimiz kişiyle. Mesela öyle bir durum olabilir yani. Hani yan tarafı değnek sekizlisinin yan tarafı ve altında bulunan solu ve sağındaki kartlar yani önemli olduğu için tam da odak noktası olduğundan dikkatimi çekti. Onu da söylemiş olayım. Evet, geliyoruz son kartımıza. Burada sizin sürpriziniz var. Şimdi sizin tahmin etmediğiniz, planlarınızda olmayan konu nedir? Onu da göreceğiz. Evet. Denge kartı, empatinin kartı da diyebiliriz. Ölçülü olmak diyebiliriz. Ölçülülük kartı diyebiliriz. Şimdi bakın burada bir fikir ayrılığı vardı. Burada siz haklısınız demiştik ama burada da yine bir fikir ayrılığı olabilir bir kişiyle aranızda. Fakat burada sizin aslında karşı tarafa hak vermeniz gerekiyor. Bunu da çok kolay bir şekilde yapabileceksiniz. Kendinizi karşınızdaki kişinin yerine koyarak yapabileceksiniz. Empati kurarak yapabileceksiniz. Ve egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz yani burada. Evet, sen haklısın, doğru düşünüyormuşsun, yani ben yanlış düşünüyormuşum diyebilmelisiniz yani buradaki hani olumlu sonuçlar alabilin. Ya da mesela bunun tersi durum söz konusu olursa, yani karşınızdaki kişiye hak verme konusunda zorlanırsanız ya da egonuzu bir tarafa bırakamazsanız, yani bu durumda hem siz üzülürsünüz hem karşı taraf üzülebilir. Yani böyle bir durum söz konusu olursa dediğim gibi yani karşı tarafı dinleyip bu konuda onun hakkını teslim etmenizde fayda var. Aynı zamanda tabii ki denge kartı sağlıkta iyiye doğru bir gidişin olacağını da söylüyor. Eğer bir rahatsızlığınız varsa kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Olumlu tarafa doğru ilerlediğini görebilirsiniz sağlığınızın. Ve mesela denge kartının bir öğüdü daha vardır önemli.
Yani ölçülü olmak, ılımlı olmak, hiçbir konuyu abartmamak. Yani bu mesela karşınıza bir konu çıkabilir. Yani çok sinirlenebilirsiniz, çok öfkelenebilirsiniz. Soğukkanlı olun, ılımlı olun yani. Hani denge kartının hani tavsiye ettiği konulardan biri budur. Davranışlarımız da olabilir, hayatımızda bulunan bir konu da olabilir, duygularımız da olabilir. Hiçbir şeyi abartmayın, ılımlı pozisyonda olun yani. Hani burada gördüğünüz bakın figür elinde iki tane kupa suyu ılıtmaya çalışıyor. Yani bir karışım yapıyor burada. Yani o konuya da dikkat ederseniz çok daha güzel olur gibi. Evet, gelelim son kartımıza. Bu da en son gerçekleşecek olan konu olarak kabul ediyoruz. Para prensi çıkmış. Yine bir prens kartı, fırsat kartlarıdır tabii ki bunlar. Para prensi de yine 20 yaş civarında ya da daha küçük kız ya da erkekleri belirtiyor. Üretken, pratik, sempatik, keyfine düşkün, dayanıklı, dürüst bir insandır bu. Bu özelliklere sahip bir kişiyle yine iletişiminiz, diyaloğunuz, bir paylaşımınız olabilir. Haricinde akla gelecek faydalı bir fikir demektir. Mesela örnek verelim. Bir hediye alacaksınız diyelim ki birine, yani bu kişi olmak zorunda değil. O hediyenin estetik ve güzel olmasından ziyade işe yarar bir şey, faydalı bir şey olmasını önemseyeceksiniz ya da bununla ilgili bir fikir gelebilir yani aklınıza. Yani örnek verdik sadece tabii ki, buna benzer bir konu. Aklınıza gelecek işe yarar bir fikir, hani bir soru işareti vardır kafanızda, mesela nasıl yapsam acaba ne diye düşündüğünüz bir konu vardır. Dediğim gibi o konu hakkında güzel ve işe yarar bir fikir de gelebilir yani aklınıza. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.